Yaratıcı fikirlerin zirveye çıktığı Jet Luck yarışmamız İstanbul Finans Merkezi'ndeki Halkbank Genel Müdürlük binamızda gerçekleşti. Fikirlerin yarıştığı bu mücadelede genç girişimcilerimiz ülkemizin önde gelen iş insanlarına yaratıcı fikirlerini 50 saniye süren asansör yolculuğunda anlatma şansı yakaladı.
Milkep aslında entegre bir süt analiz cihazı sistemidir.
Biz üretken bir yapay zeka aracı geliştiriyoruz.
Biz Soybiyom olarak bitki ve toprağa özelleştirilmiş mikrobiyal gübreler yapıyoruz.
Tarımın sürdürülebilir dijitalizasyonu için çalışıyoruz.
AlgBio, mikroalgler ile atık suları arıtarak eş zamanlı karbon yakalıyor.
Crisis akıllı atık yönetim sistemi.
Bitkisel formüllü nanolifli yara örtüsü ürettik.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Jüri odasına merhaba. Ben çıkacaktım çünkü. Şu an ben mi eğlenmiş oluyorum?
Kurduğumuz algal arıtım sistemleri ve karbon yakalama teknolojimizle globalde 890 milyar dolarlık marketteki sanayicilerin sınırda karbon ve atık regülasyonlarına uyum göstermelerini sağlıyoruz. Su altı ve karasal yaşamı koruyoruz.
Tam ayaklarımı koydum ve en az yarışmacı kadar heyecanlıyım. Benim için de ilk oluyor. Çok iyi düşünülmüş bir organizasyon.
Soybiyom'da bitki ve toprağa özelleştirilmiş mikrobiyal gübreler yapıyoruz. Diyetisyenler nasıl kişiye özelleştirilmiş reçeteler hazırlıyor ve ona göre ilaçlar veriyor. Bizimkisi de ona çok benzer. Bunun sonucunda %30'a yakın bir verim artışı ve kalite artışı alıyoruz.
Oğlum ne ya? Bir sürü şey kamera var.
Biz Grover olarak web sitenizi, Instagram hesabınızı, bütün pazarlama verilerinizi entegre ederek size ne yapacağınızı söylüyoruz. SEO, sosyal medya, reklam yönetimi görevleri veriyoruz.
50 saniye süren rekabet dolu bu yolculuktan sonra finale çıkma başarısı gösteren 8 finalistimiz 5 dakikalık sunumlarla projelerini daha detaylı bir şekilde jüri üyelerimize sundu.
iPio bugüne kadar Avrupa'da, Fransa'da hedef olan tarafından yüksek teknoloji geliştirildi.
İnsanlarda ve tüm canlılarda biyoçeşitlilik kayboluyor. Kansere ve metabolizma ilgili çok düşüklük olmasından dolayı kansere sebebiyet alınıyor ve maliyeti de son 2 yılda %1000'den fazla kimyasal gübrede maliyet arttı. Çok yüksek bir maliyet artışı var.
Biz de Parkinson hastaları hareketsiz kalmasın diye ekibimizle birlikte yola çıktık.
Gelir modelinizin daha çok cihaz satışı mı yoksa servis satışı üzerinde bir modele mi oturduğunu da çok öğrenmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'mizin önde gelen kurumlarının üst düzey yöneticileri katıldılar. Yarışma programımıza katılan çok değerli genç girişimcilerimizi de tebrik ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Biz Halk Bankası olarak Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini sadece finansal olarak değil, aynı zamanda da moral olarak, motivasyon olarak ve farklı girişimcilerle birleştirme altyapımızı da kullanarak desteklemek istiyoruz. Bunu sadece basit bir ödül töreni olarak görmemek lazım. Evet, Birinciyi açıklıyorum. Soil Bio. Evet, Atakan'a teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamı diliyoruz. Bütün arkadaşlar bizim için birincidir ama bu bir puanlama. Kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Umarım kendimi iyi anlatabilmişimdir. Bu fırsatı tanıdığınız için de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok Pitch Deck'e katıldım ama bu kadar inovatif bir sunum, bu kadar inovatif bir yatırımcı görüşmesi, yarışma, girişimci yarışması görmedim. O nedenle Halk Bankası'nı lider yapan bu inovatif vizyonudur, düşüncesidir. Onun için sizin şahsınızda Halk Bankası'nı da kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki girişimcilerin yanındasınız.
Halk Bankası'na teşekkür ederiz. Jet Luck ekibine de ayrıca başarılar diliyorum.
Halkbank'ın yöneticileriyle tanışmak da ayrıca gurur vericiydi.
Bize sunulan bu fırsat için çok teşekkür ederim.
İlk defa böyle bir deneyim yaşıyorum. Benim için çok olumlu geçti.
Bütün ekibe ve Halkbank ailesine çok teşekkür ederiz.
Halkbank'a bu fırsatı verdiği için teşekkür ederiz.
Halkbank'a bu fırsatı bize sunduğu için çok teşekkür ederiz.
Tarz çok farklı bir pitch deck içerisinde bulunmak benim için çok heyecan vericiydi. 50 saniye içerisinde bu sunum yaptık ama bana bir 10 dakika gibi geldi. İnanılmazdı gerçekten. Halkbank tabii ki çok büyük bir açıkçası bu destek. Hani özellikle bizim gibi pre-seed aşamasında olan bir girişim için bu tarz bir ciddi bir anlamda bir destek sağlıyor. Çok mutluyum için bunları destek verdikleri için. Sizler de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Girişimciler Halkbank'la yükseliyor, Türkiye kazanıyor.